Seninle alakalı bu durumu merak ediyorum.
Aile konusunu mu?
Aile konusu, senin hayatın. Yani neden bu kadar hassas ve kırılgan olduğunu merak ediyorum. Anladın mı?
Çocukluğumdan gelen bir şey herhalde ya.
Çocukluğundan derken?
Ya ben mesela kaç senedir hani tek başıma ayaklarım üzerine durmaya çalışıyorum, mücadele ediyorum.
Hı hı. Annem baban hep uzakta mıydı? Seni tanımamız lazım. İnsanların da seni tanıması lazım. Anladın mı?
Aile konusunda çok hassasım işte.
Döktüğün bu gözyaşları.
Aile. Ben babamı çok küçük yaşta kaybettim, 6 yaşındayken.
Farkındayım. Hı hı.
Ben çok küçükken kız kardeşimle beraber babamı öldürdüler gözümün önünde.
Gözünün önünde. Anne nerede?
Gerçek annem bize sahip çıkmadıysa kardeşim de bana.
Hiçbir zaman yanınızda yoktu yani, öyle mi?
17 yaşına kadar çocuk esirgeme kurumunda kaldık. Biz okula giderdik kız kardeşimle. Okulda çocuklar falan hiç bizimle oyun oynamazlardı. Biz yurtta kalıyoruz diye hep bizi dışlarlardı.
Ne kadar saçma bir şey değil mi?
Buraya gelmemin nedeni de hani evleneceğim insanla bir aile kurmak, bir yuva kurmak, onun annesini babasını hani isteyip de söylemediğim o cümleyi kullanmak, anladın mı?
Anladım.
Ben bu yüzden o kadar kırılganım, bu kadar hassasım.
Benim babam da 4 yaşında beni bırakıp gitti, bir daha hiç aramadı. Babasızlığın, baba demenin, diyememenin ne demek olduğunu gerçekten çok iyi biliyorum.
Demek sen de işte bizim demek ki anlaşabilmemizin, birbirimize sıcak ve yakın olmamızın nedenleri varmış bak.
Dilek, yeni gelin adayımız. Bugün bizimle öyle bir şey paylaştı ki gelinler evi sarsıldı.
Babamı öldürdüler gözümün önünde.
Evet, bu evde birçok insan annesini babasını kaybetti, annesi babası boşandı. Ama böylesine ilk defa şahit oluyoruz belki de. Ben hiç sormayacağım Dilek'e. Kim niye babanın canına kıydı? Daha sonra annen bıraktı sizi. Bir ayağı zorunda kaldı.
Evet, zorunda kaldım.
Ve kendi başına yaşadı. Çocuk esirgeme kurumu.
17-18 yaşına kadar beraber kardeşimle çocuk esirgeme kurumunda kaldık.
Bakıyorlar.
Önce aynı yere bıraktılar bizi. Sonra benim yaşım büyüdükçe kardeşimden ayırdılar. Başka bir yere yolladılar.
Kardeşini görebiliyor musun şimdi?
Bilmiyor musun nerede? Biliyor musun?
Mersin'de ama nerede oturuyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Görüşme ihtimalin var mı?
Ya bir ara telefonla konuşuyorduk bazen. Sonra ulaşamadım, numarasını falan değiştirmiş. Merak ettim ben de. Başına bir şey mi geldi diye ama ulaşamıyorum.
Keşke o sana ulaşsa, buradan sesimizi duysa da bari biz de onun sesini duysak, duyursak.
Bir gün kız kardeşim uyuyoruz böyle, sabah kalktık. Yatağını ıslatmıştı. Beni kaldırıyor, ben küçük ya, anne diyordu bana. Aramızda bir sene, 1,5 sene var onun.
Anneme diyor. Ay kıyamam.
O daha küçük benden.
Bu kadar kader birliği ettiğin, normal bir kardeşten daha yakın, birlikte çile çektiğin kardeşin sana bir telefon kadar uzak. Kötü bir şey olmuş olmalı.
Ya, bilmiyorum. <laughs> Sadece onun iyi olmadığını biliyorum psikolojik ben. Çünkü o ağır ilaçlar falan kullanıyordu. O daha güçsüz benden.
İnşallah en yakın zamanda kavuşursunuz. Çünkü sizinki kardeşlikten de bir tık öte bir bağ.
İnşallah.